Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü Galatasaray videolarımız izlenmiyor, sınıfta kaldık ve bu durumdan muzdaripiz. Ve bizler de ısrarla Cimbom videosu yapmaya devam ediyoruz. Çünkü yirmi beş yıllık gazeteci olarak sarı kırmızılı ekibin içine girmek istiyoruz. Haliyle bizler için büyük, sizler için küçük olan bu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Yani yüz izlenme, yüz elli izlenme ki hani YouTube algoritmasına videoların daha ön plana çıkabilmesi adına daha çok abonelik ve beğeni gerekiyor. Zaten bir kere bir çıksa devamı gelecek arkadaşlar. Bizler de ısrarla yapmaya devam ediyoruz. Evet, bu saatten sonra geceler uzun olacak, bunu belirtebilirim. Belki ben bu videoyu yayına verdikten önce transferler de gelmiş olabilir. Sarı Kırmızılı ekipte gündem hem Süper Lig'de şampiyonluk yarışı, hem Avrupa'da başarı, hem de transferler olduğundan bahsedebiliriz. Kulvar çok. Avrupa, Süper Lig ve aynı şekilde Ziraat Türkiye Kupası ki hani Galatasaray sürdürülebilirlik açısından devamlılığını getirmek zorunda. Taraftarların homurdanmaları başladı. Ben daha evvel bu bilgiyi vermiştim. Transferde Sacha Boey'un ardından farklı isimler de gündeme geldi. Ama sarı kırmızılar işi biraz ağırdan aldı. Temel sebebinde de mali durumlar söz konusu. Evet, iyi kazandı. Özellikle mağazacılık adına iyi kazançlar elde etti. otuz iki milyon avro. O da Haziran Aralık iki bin yirmi üç dönemi içerisinde. Fakat diğer taraftan çok açıldı ve borçları da vardı. Ve Sacha Boey transferinde kasada kalan para on bir milyon avro derken bir transfer daha oldu. O da Bakambu'dan bahsediyoruz. Ve oyuncu altı ayda Galatasaray'a dört milyon avro gibi bir para kazandırdı. Bu konuyla ilgili olarak sarı kırmızılarda artık Avrupa'ya gönderilecek olan futbolcusu kalmadı. Neden derseniz Avrupa'da transfer dönemi bitti. Alabilir ama vermez, ama diğer taraftan Balkan ülkelerinde transfer hala açık. Bakalım gelişmeler ne boyutta ilerleyecek. Ancak bu kısa süre içerisinde dediğim gibi videomu yayına vermeden evvel bazı isimlerin açıklanmasını bekliyoruz ki bunlardan biri sağ bek oldu bitti diyoruz ve bir de sol bek, bir de yerli sol bek, bir de Karagümrüklü sol bek. Şimdi o konularla ilgili sizleri aydınlatacak olduğum videom geliyor arkadaşlar. Sağ bek transferine girmeyeceğim. Sağ bekle ilgili zaten olay neticelendi. Bize gelen bilgi bu yönde. Sol bekle ilgili sizlere daha evvel Trabzonspor'un futbolcusu Evren Eren Elmalı'dan bahsettim. Daha ziyade Trabzonspor kaynaklarımızdan edindik. Onlar da bu bilgiyi bizden aldılar. Oyuncu biyografisinde, yani sosyal medya biyografisinde Trabzonspor ibaresini çıkardı. Şimdi Galatasaray ondan önce ilgilendiği farklı isimler vardı. Rıdvan Yılmaz vardı. Levent Mercan vardı. Ama bu Levent Mercan konusunda bir hareketlik hala bekliyorum. Bunu da belirteyim. Fakat kulüp başkanı şöyle bir açıklama yaptı. Kim? Süleyman Hurma. Onun açıklamasından ilerlersek üzerimizde bir Galatasaray düşmanlığı algısı var diyor.
Halbuki böyle bir şey yok. Fakat diyor oyuncumuza da ihtiyacımız var. Çünkü ligde iyi durumda değiliz. Toparlanabilmemiz açısından şu anda satış yapmak istemiyoruz. Fakat sezon sonu için sözüm olsun Galatasaray bu futbolcuyu isterse vereceğim diye. Ve kızdığı da bir olay vardı. Bu olayın arka perdesinde şu var. Galatasaray onda değil de öncelikle oyuncunun menajeriyle temasa geçmişti. Bu durum Süleyman Hurma'yı kızdırdı. Fakat e, futbolcunun önce menajeriyle bir görüşeceksiniz ki sonrasında yol alabilirsiniz. Yani arada bir menajer olması lazım. Galatasaray direkt başkanla diyalog geçerse o menajer ne iş yapar arkadaşlar? Yani menajerin görevi zaten iki kulübün arasını bulabilmektir. Ve böyle bir gelişme var derken bir anda gündeme Evren Eren Elmalı girdi ve oyuncu için Trabzonspor'la görüştüğü yönünde edindiğim bilgiler var. Bu bilgiyi de ilk ben sizlerle birlikte paylaşmıştım. Yine diyorum, yani bu transfer bitti bitiyor aşamasında olduğu yönünde gelen bilgiler var ki hani Galatasaray için de önemli. Belki Trabzon için kayıp olacak. Fakat sarı kırmızılar bir yerli bir yabancı sol bek arıyordu. Bu konuda e, önemli aşamalar kaydettiler derken hani yerli konusu daha ön plana çıkmış durumda. Dediğim gibi sol beki bir yerliye emanet etmek istiyor. Çünkü yabancı transferlerinde sıkıntı yaşadı. Sol bekte beklentilerini karşılayamayan o transferleri yapınca hedef olarak önüne Evren Eren Elmalı'yı koydu. Edinilen bilgiler Evren'le her konuda anlaştılar ve kulübü Trabzonspor'la da pazarlık aşamasında. Şimdi baktığınız zaman Trabzonspor'la yollarını ayıran birçok yıldız isim oldu ve haliyle bu transfer için Trabzonspor'un önüne set kuracağını pek düşünmüyorum ki Abdülkadir Ömür'ü dahi göndermiş olan Trabzonspor Evren'i göndermesi de bir o kadar kolay olacak. Yani önünde zorluk olacağını düşünmüyorum. Sadece rakamsal konuda kulağıma gelen bilgi dört milyon avroların konuşulduğu. Şimdi on altı milyon avro transfer bütçesi olan Galatasaray'da dört milyon avro Evren Eren Elmalı'ya gidecek gibi duruyor önümüzde. Levent Mercan transferi önemli bir isim ama dediğim gibi ya bu iş olabilirdi, olmayabilirdi. Süleyman Hurma'ya kalırsa sezon sonu kapımızı çalın diyor. Fakat Galatasaray'ın şu anda şiddetli ihtiyacı olduğu için bir anda bir anda yönünü Trabzon'a çevirmiş durumda. Ve diğer taraftan bu gece açıklanması beklenen bir transfer gece diyorum. Ben videoyu yarın yayına vereceğim. Çünkü üst üste video yayınlamamak adına bu videoyu yarına servis edeceğim arkadaşlar. Ve Galatasaray Icardi'nin yokluğunda veya olumsuz gelişmeler olursa ki Okan Buruk'un isteği doğrultusunda ofansif bir futbolcu arayışını sürdürüyordu ve bu konuda anlaşmaya vardığı bir isim var. O da Carlos Vinicius arkadaşlar. yirmi sekiz yaşında Fulham'ın futbolcusu ve Benfica, Napoli gibi geçmişleri var. İşin doğrusu bu sezon forma şansı bulamadı. Az süre aldı ve oyuncuyu Galatasaray kiralık olarak kadrosuna katıyor.
Doğru bir transfer mi bunu sorabilirsiniz. Hani alıştığınız Icardi, Mertens gibi böyle önemli isimler, oynayan isimleri kadrosuna katmış olan bir takımdan bahsediyoruz. Fakat fakat Benfica ve Napoli'de geçmişi iyi olan ve yirmi sekiz yaşında olan futbolcu Fulham'da dediğim gibi istediği süreyi alamadı. Ben transferde her zaman güne bakarım arkadaşlar. Düne değil güne bakarım. Formda olan futbolcuları tabii ki bunları da yapabilmek gerçekten güç. Zaten oynayabilen bir isim olsaydı Galatasaray onu kadrosuna katamazdı. Çok çok yüksek maliyetlerden bahsediyor olurdu. Bu şartlar altında gelinen noktada Sarı Kırmızılı ekip bir sol bek transferini bitirmek üzere. Sağ bek transferi bitti. Ofansa da bu gece açıklanmasını beklediğim bu ismi kadrosuna kiralık olarak katmış olacak. Ama bir dördüncü transfer hamlesi daha olacağı yönünde edinilen bilgiler var. Bekleyip göreceğiz. O da bir orta saha transferi. Bu arada Torres'e bir parantez açmak istiyorum. Oyuncunun transferi gerçekleşirken hani Galatasaray bir dinamo aldığından bahsetmiştim. Duble yürekli bir futbolcu. Şu anda Galatasaray'ı ayakta tutan futbolcunun onun olduğunu söyleyebilirim ki onunla ilgili de sezon sonunda bırakılan transfer haberleri var. Ama Galatasaray şu anda gelen tekliflerin tamamını geri çevirmiş durumda olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.